Merhabalar, Google Türkiye'den Işıl Heves ben. Geleceğin Liderleri programında sevgili Müge ile çalışma fırsatı bulduk Arçelik'ten. Açıkçası tüm program benim için heyecan verici, öğrenim dolu, her seansını iple çektiğim bir süreç oldu. Özellikle Müge gibi çok çalışkan, konuştuklarımızı hemen uygulamaya geçirip geri bildirim veren ve bu sayede süreci çok yakından takip edebildiğimiz bir arkadaşla çalıştığım için kendimi çok şanslı hissettim. Bir yandan da genç bir arkadaşın gözünden tamamen farklı bir sektörde yepyeni iş yapış şekillerini, yepyeni tüketici içgörülerini anlamak, öğrenmek benim açımdan da oldukça keyifli dolu ve öğrenim dolu bir süreç oldu. Tekrar bu fırsatı sağladığı için, Geleceğin Liderleri Programı gibi bir programı yarattığı için MediaCat ailesine teşekkür etmek isterim.
Herkese merhabalar, Müge Gök ben. MediaCat CMO Society Geleceğin Liderleri Programı'nın ilk dönem mezunlarındanım. Geleceğin Liderleri Programı bizlere konusunda çok uzman, çok farklı sektörlerdeki pazarlama liderlerinden birebir mentörlük alma fırsatı sundu. Benim mentörüm dijital pazarlamanın kalbinde çalışan biriydi. Bu anlamda özellikle derinleşmek istediğim dijital pazarlama konusunda mentörüm beni çok farklı kaynaklar ve araçlarla destekledi. Onun dışında yine tabii ki dijitalin de etkisiyle değişen CMO yetkinliklerinin üzerine de detaylı çalışma fırsatı elde ettik. Bence bu programın en önemli artılarından bir tanesi çalışmak istediğiniz bir konuda sizi sektörün en iyisiyle bir araya getiriyor olması. Bu anlamda mentörüme çok çok teşekkür ediyorum. Kararlılıkla, planla ve sabırla tüm görüşmelerimizi büyük bir keyifle hiç atlamadan gerçekleştirmiş olduk. Çok çok teşekkür ediyorum zamanına ve emeğine. Onun dışında da tabii ki bu programın ilk mezunu olmaktan çok çok mutluyum. Emeği geçen, bu programa destek veren herkese sonsuz teşekkürler.